Hadi pat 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 yapalım. Şapkanı alsana. Tayha. Şapkanı alsana. Şapkanı al hadi. Dayı. Şapkanı almayacaksın mı? Nerede şapkan? Nerede şapkan? Nerede şapkan? Bay bay de bakayım dayına. Bay bay de dayına. Bay bay de. Bay bay de dayına. Bay bay. Bay bay de. Hadi desene bir bay bay be. Bay bay desene. Bay bay de. Böyle. Bay bay. Heh, oldu. Nasıl olacak onlar şimdi? Hadi gel şapkanı alalım. Hadi gel. Şapkanı alalım hadi. Şapkanı alalım gel. Gel. Gel şapkası. Ahmet Talha'nın şapkası. Takacak mısın şapkanı? Tayha. Dayım şapkanı takacak mı? Takacak mı şapkanı? Takacak mı? He? Takacak. Al. Al bakayım şapkanı. Gel. Ay. Ay. Aa. Hadi topu ver de döndürelim bakalım. Ver de döndürelim. Heh, onu ver. Aferin. Hadi böyle döndürelim. Bak şimdi. Böyle döndürelim. Böyle bak. Bak şimdi. Böyle döndürelim. Hadi sen de döndür. Düştü. Düştü. Ha. He. Abla yumurtalar az pişecek değil mi? Dayım. Hadi dışarı çıkalım seninle ya. Gezelim biz. Değil mi?